Audio Jungle.
Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Maserati. Aracımıza yaptığımız uygulamalar ise öncelikli olarak aracımızı dış etkenlere karşı, taş vuruklarına karşı korumu, korumak için yüz elli mikron yüzde yüz P P F Stek boya koruma filmi ile ön kaputumuzu ve farlarımızı koruma altına aldık arkadaşlar. Bunun haricinde aracımızın geri kalan yerlerini Tech Ultra Cristal Seramik kaplamamızla koruma altına aldık. Ve aracımıza <clears throat> ön cam LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş olmak üzere LLumar cam filmi ile güneşin zararlı ışınlarına karşı koruma altına aldık. Bu da aracımızın son hali arkadaşlar. Müşterimiz aracını alır almaz bize getirdi. Araç iki bin yirmi bir model olmasına rağmen arkadaşlar kılcal çizikler mevcuttu. Öncelikli olarak kılcal çiziklerimizi ve boya düzeltme işlemlerini yaptıktan sonra gördüğünüz gibi Stek yüz elli mikron yüzde yüz P P F boya koruma filmi ile aracımızın ön kaputunu ve ön farlarımızı koruma altına aldık. Bunun haricinde aracın geri kalan aksamını Tech Ultra seramik kaplamamızla koruma altına aldık arkadaşlar. Bakın şöyle. Ve aynı zamanda ön camımız LLumar Air seksen, yan camlarımız LLumar A T R on beş arkadaşlar. Tabii ki aracımızın içine de güzel bir deri bakımı uyguladık. Aracın o ilk sahibinden hiçbir parmak izi bırakmadık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. LLumar cam filmi gerçekten arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve ön boya koruma filmimiz hiçbir şekilde derinliğini görüyorsunuz arkadaşlar. Nasıl bir derinlik ve parlaklık şu anda ön kaputumuzda mevcut. Müşterimize aracının hayırlı olmasını diliyoruz arkadaşlar. Birlik Oto'yu takipte kalın. Aracını seven, aracını değer veren herkesi bekliyoruz. Herkese hayırlı işler.